İstanbul'un zemini en güçlü semti hangisi?
Peki burada bir deprem olursa altılık deprem bizim bahsettiğimiz şeyde Silivri ve Kumburgaz'da buradaki bu altılık deprem bunları rahat rahat kaydırıyor. Üzerindeki bina aşağı doğru kayıyor. Şimdi bile
Bu saydığımız hattaki binaları kaydırabilir.
heyelanlı olan bölgede altındaki altı kaydırıyor. 99 depremindeki moment 1.6 yanında 10 üzeri 20.
Bu çok yüksek bir orana denk geliyor değil mi hocam?
İşte bizi ne yaptı 17 Ağustos'ta?
Ulusal Lojistik Emel Özuğur'la Derin Sohbeti sunar.
2012'de bir deprem toplantısı yapılmıştı. O toplantıda 3 yer söylemişim. Biri Yedisu, biri Sivrice, Elazığ'daki 2012'de bu. Öbürü de İstanbul'daki, bütün İstanbul derken ben Silivri demiştim. Silivri'de oldu 2019'da 5.7. Sivrice'de oldu işte bildiğimiz 6.8. Ve Erzincan'da Yedisu'da olmadı. Yedisu herkesin söylediği Yedisu. Bunun bu kadar göze batması sebebi de Stein'ın bütün faylarını analizini yaparak Marmara Denizi'ne getirdiği ve bundan sonra Gölcük'te yeni deprem dediği yerde bilen bir kişi. Ama Stein'ın da bildiği beraber olduğumuz bir nokta var. Stein, bütün arkadaşlar ada fayına doğru depremi götürüyorken o hayır Yalova Çınar kıyısına gidecek diyordu. Yalova Çınar kıyısından gidince yakın zamanda Yalova Çınar kıyısına bir deprem olabilir yedilik diyordu. Bütün 30 yıllık kestirmeler Topars'ın da buna ait. Ama burası 1894'te kırıldığı ortaya çıkınca artık orada kıracak bir stres yok. Buradan stres aktarılıyor buraya ama kova boş. Kovanın içine bir miktar su alabiliyor. Şimdi bu duruma bakınca bu Stein'ın kestirmesiyle bu verildi. Öbürü de Bingöl olarak belirtiyor. Bingöl'den aşağıya, Karlova'dan Bingöl'e doğru giden kesimde diye belirtiyor. O yüzden de bütün arkadaşlar sık sık bunu söylüyorlar. Ama bir tane dörtlük bir deprem oldu. Bir tane Hınız'da, Erzurum'da bir dörtlük deprem oldu. O Varto'nun devamı olan bir hatta. Ama yani bu boyutuyla baktığımız zaman eli kulağında diyebileceğimiz daha belki Adana diyorum, Maraş, Doğu Anadolu fayı, Pazarcık, Gölbaşı, Erkelek ve oradan da Pötürge'ye giden fay ile aynı şekilde Pötürge'den Çelikhan, Doğanşehir, Elbistan giden fay gibi açık görülen bir kesim yok. Bunlar kırıldı. Üçüncüsü de zaten tespit ederek oradaki koyduğumuz dağ yani şeyde Amik Ovası içinden giderek Antakya'ya giden fay attı. Bu üç fayı çizmiştik. Onun gibi gözüken bir fay yok yani şu anda.
Emlak piyasasını alt üst edecek bir soruyla geliyorum. İstanbul'un zemini en güçlü semti hangisi?
İstanbul'un en güçlü jeoloji haritasına baktığım zaman Paleozoik kayaları var. Yani nereler bunlar? Aydost, Çamlıca ve ondan sonra bu Kadıköy'e doğru gelen eski Paleozoik kesimleri sağlam kayalar. Ama onlar üzerinde mesela aralarında göller, dereler var. Dereler içinde, çökeller içinde zemin bu anlamda zayıf zeminler oluşturuyor.
Bir tek Çamlıca ile Kadıköy mü güçlü?
Ama
Başka?
saydım Aydost dediğim bütün o Maltepe, Kartal, bütün sırtları çok sağlam.
Yani Bostancı'dan
Kuzeyi. Bostancı kıyısında zayıf yerler var. Orası kıyıda ama yukarı doğru çıkardığınız zaman bütün o bölgeler çok sağlam bir zemin üzerinde. O yüzden de herkes oralara giderek tamamen yeşil alan orada kalmadı.
ben Moda'ya her geldiğimde çok tedirgin olurum. Ki çocukluğumun burada geçtiğini biliyorsunuz. O sıkışık evler, Allah muhafaza, Allah muhafaza dedirterek. Moda güçlü mü?
Moda'nın şimdi düzlük yeri burası, zemin kötü. Ama yukarı çıktığı zaman plajın da olduğu kesim, böyle sırt kesimler, gravak dediğimiz sert kayalar içinde yok. Niye güçlü güçsüz ayırıyoruz? Bakın, eğer avucumuz içinde bir kum varsa içine su döktüğümüz zaman kovanın içine bir sürü su oluyor. Deprem anında bunu sıkıştırdığımız zaman, sıkıştırma, makaslama gücü, bütün ses buna gelince bunu sıkıştırıyor, içindeki suyu boşaltıyor ve hacim çökmesiyle Antakya'da olduğu gibi bütüne çöküyor. Antalya sünger üzerinde olan bir yapıydı. Ama Paleozoik kayalar suyunu boşaltmış olduğu için, hani Çamlıca gibi, onlar da böyle bir kaya hacim küçülmesi olmuyor. Onlar da risk nedir? Mesela içinde çatlaklar var. Çatlaklardan su geçiyor. Ama bu su binayı çürütüyor ama kayayı çürütmüyor. Kayanın çürüklüğü bu bahsettiğimiz hep aynı yerde. Pore pressure dediğimiz olay, hani taneler arasında kaya kırıksa, içine sıcak su girerse o sıcak sular zorlamış, şişirilmiş gibi bunun içine bastırırsak suyu bastırıyor, basıncı artıyor. Ama o basınç bunun sıkıştırma gücünü yok ediyor.
İstanbul'un zemini en kötü semti.
İstanbul'un zemini en kötü semti. Baktığımız zaman şeyden iki formasyon var. Miyosen yaşlı. Hatta bir fosil de bulmuşlardı. Onun altta çakıl taşı var. Miyosen çok genç, 10 milyon yıl, 14. Onun üstünde killer var. Onun üstünde tekrardan kireç taşı var. En üstte gene killer var. Killerin üzerinde çakıl taşı olduğu yerde sular geliyor, çakıl taşı da birikiyor, birikiyor. Çünkü sulardan akıp gitmiyor. Çakıl taşı ağırlaşıyor ve heyelan yapıyor. İkincisi, o zemin olarak çok tutturulmamış. Yani neresi? Bakırköy'den başlıyor. Hatta İstanbul'un bütün o Marmara Denizi'nin İstanbul kıyısı bu formasyondan oluşuyor.
Bakırköy'ün neresinden başlıyor hocam?
Şeyden başlıyor ya, yani Topkapı'dan daha da ileriden. Bütün o yeni kapıdan başlıyor. Bakırköy'e ve oraya kadar giden öyle bir formasyon var.
Zeytinburnu, Bakırköy. Ucu nerede bitiyor? Ataköy'ü kapsıyor mu?
Ataköy'ü de kapsıyor. Çekmece'ye kadar geliyor. Kuzeyde nerede bitiyor diye sorarsak hemen kuzeyde şimdi yeni site yapmışlardı. Esenyurt'un kuzeyindeki Bahçeşehir. Onun hemen yanında Sazlıbosna. Orada da Eosen yaşlı bir kireç taşı geliyor. O sağlam. Biraz daha kirli bir kireç taşı. Orada basin temel biraz daha sağlam hale geliyor. Ama bu bahsettiğim bu bölgedeki zeminde eğer bunun morfolojisi yüksek olan yerlerde, Avcılar'da, Çekmece'de ve şeyde o kesimlerde kıyıda bu çakıl taşlarından dolayı sürekli heyelanlarla tabakalar aşağı doğru kayıyor. Deprem olmasa bile.
Tıpkı Antakya'daki gibi mi?
Antakya'dakiler gibi değil. Antakya'daki stabil ama onlar sıkıştığı için hacmi çöküyor. Buradaki o durduğu yerde yağmurdan sonra aşağı heyelan olarak kayıyor. Yani bu bütün bu Çekmece, Büyükçekmece kıyılarında heyelanlı bölgeler bu tarzdaki bu mekanizmadan dolayı. Peki burada bir deprem olursa, altılık deprem bizim bahsettiğimiz şeyde Silivri ve Kumburgaz'da buradaki bu altılık deprem bunları rahat rahat kaydırıyor. Üzerindeki bina aşağı doğru kayıyor. Şimdi bile
Bu saydığımız hattaki binaları kaydırabilir.
heyelanlı olan bölgeler altındaki altı kaydırıyor. Mesela şimdi bile orada heyelanlar kaydığı için binaların altında heyelanlar altı boşta kalıyor. Heyelanlar kaymasın diye kazık çakıyorlar, foya kazık gitmesin diye ama böyle bir depremde bunlar aşağı doğru kayıyor. O açıdan riskli.
Hocam bahsettiğiniz yerde de çok lüks konutların olduğu yer.
Deprem açıdan değil. Yani oralara ben bakmıyorum. Yani insanların psikolojisine bakmıyorum. Ben sadece anlatılan durumu söylüyorum ve o durumla mesela bana sordu orada çok eski bir belediye başkanı geniş bir arazisinde de zeminini inceletmek istiyor. O çeşitli yerlerde onay alamamış. Belki bizim sağlam bakarsak diye baktım, burada dedim bir şey yok. Bir daha merhabamız bile kalmadı adamdan. Ama
Ne yok dediniz? Sağlam mı dediniz?
hayır, heyelan var burada. Hiç buraya uğraşmayın dedim.
Buraya uğraşma dediniz.
Yani kazık mazık çakıp da iyileştirme olmaz bu zemini. Şimdi sanıyorum bizim arkadaşlar orada park yapmışlar oraları.
Uğraştı mı peki o belediye başkanı?
Park. Yani bu Yakuplu'ya doğru giden kesimdeydi. Ama oradaki yandaki kireç taşı üzerindeki binaya alıyor 30 katlık granit olan bir yerde diyelim 25 katlık bir bina yaparsın. Ama yanında hemen o bak komşu 25 kat almış diyor. Bizim ise niye alamıyoruz? Çünkü sen çukurdasın. Bak buradan diyor, burası çukur, Moda sağlam diye ayırıyoruz. Parsel noktasını ayırmayınca insanlar da mal canın yongasıdır diyerekten arazisinin değeri düşmesin diye orada da 30 kat almak istiyor.
Yongasıdır.
Ama belediyede çeşitli baskılarla onu alıyor en sonunda. Evet.
Ah işte ah ah. Hocam peki İstanbul'un imarını konuşuyor olsaydık siz özellikle hangi semti sadece park olarak boş bırakırdınız?
Buraya sadece park yapalım derdiniz.
Ya ben öyle bir yetkim yok. Yani onu yapamam ama o varsayım olur.
Ya sohbet ediyoruz hocam.
Ben varsayımları konuşmuyorum. Yani
Ya buraya bina dikmeyelim, burayı park yapalım ya da boş bırakalım.
ya diyorum ama bunun ötesinde şuraya şuraya diye o apayrı bir soru. Yani parsel bazında anlattığım yerler park olacak yerler. Ama İstanbul'un en güzel yerleri de oralar.
Tamam.
Mesela Boğaz'ın sırtları çok sağlam gördüğün gibi bütün şeylerden. Ve bu Çamlıca'nın sağlam canım, oraları sağlam.
Anadolu Hisarı, Kavacık,
Yani Boğaz sırtları bütün paleozoik kayalar, paleozoik kayalarda.
Ortaköy.
Bütün hepsi iyi. Yani Haliç'in kuzeye Beyoğlu'na çıktığı zaman bütün sağlam kayalar. Ama kıyılar dedim, sana söyledim ya, Yenikapı'dan tren istasyonuna gittiğin yerde trenin Florya'ya kadar giden, hatta Çekmece'ye kadar giden tren rayının oturduğu yerler, zeminleri Miyosen, ben mühendislik lafı kullanmıyorum. Miyosen çökelleri dediğimiz o zayıf çökeller var. Öbürü sağlam zayıf mühendislik lafı. İnşaat mühendisliğinin lafı.
Çok iyi anladım. Çok güzel ifade ettiniz. Siz taşın cinsini söylüyorsunuz.
Ve onun dayanıklılığını söylüyorum, evet.
Onun dayanıklılığını söylüyorsunuz. Tren hattının olduğu bölgede de işte bu dayanıklı olmayan taş var diyorsunuz.
Evet. Evet ama bu taraftaki tren hattı zaten bilip gitseniz görüyorsunuz, Göztepe'de, Erenköy'de bütün yan taraflar zorla açmışlar kanalı.
Sağlam.
Sağlam kayalar, suyu olmayan kayalar.
Göztepe'nin zemini sağlam. Buradan o sonuca varıyoruz.
Evet.
Ama siz demiyorsunuz, ben diyorum. Hocam,
Göztepe'nin arka tarafı var, zayıf sana söyleyeyim. Yani şeyden bu Kurbağalıdere'nin arkasından giden dümdüz bir yol var. Oralar zayıf zemin. Ben Göztepe yukarıdaki zemini söylüyorum. Yani alüvyon zeminler dediğimiz zeminler var. Onlar içinde suyu barındırdığı için sağlam oluyor. Ama insanlar da eski maydanoz tarlaları Antakya'da şimdi ne yaptılar? Yıkıldı, battı. Ama yine o tarlaları inşaata çevirmek için değişik değişik bütün zorlamalar yapılıyor.
yine değil mi hocam?
Evet.
Depremin hemen ertesinde bu konuyu konuşmuştuk.
İnsanlar da öyle bakarak. Mesela alüvyon var orada, Asi Nehri'nin alüvyonu. Oradaki o alüvyonun üzerinde gene yapıyorlar ama sağlam yaptık, perdeli yaptık, merdeli yaptık diyorlar.
Hocam, baharda sizinle bir Antakya'ya gitsek nasıl olur?
Bu sene çağırdılar beni Antakya'dan ve Maraş'tan.
Gelin bayram sonrası bir Antakya yapalım sizinle.
6 Şubat'ta belki gideriz, evet. Çünkü şöyle söylüyorum. Artık yoruldum böyle. Senin hatırına geliyorum. Yoksa Antakya Eczacılar Odası Başkanlığı istedi. İlle de ya dedim ben şimdi söz veririm size, gelemem. Veyahut da gelirsem de bütün programım, yani tembelleştim, program bozulur. Benzeri de Kıbrıs'tan çok çağırdılar bu. Kıbrıs'ta dediler hocam deprem buraya geliyor diyorlar. Yıkılıyor. Bütün rezervasyonlar iptal edildi. Bir hanım ısrarla etti orada, telefon etti, şöyle yaptı falan. Ya dedim burada ben çıkacağım İstanbul'dan, havaalanına gideceğim, oradan Kıbrıs'a geleceğim bilmem ne. Size dedim bak anlattığım var televizyonlardan, Yeni Çağ'dan izleyin onu.
Antakya'ya gidelim, kebaplar benden.
Evet, tamam.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Efendim yorumlarınızı bekliyoruz.
Ulusal Lojistik Emel Özuğur'la Derin Sohbeti sundu.